Bugün sizler... Bir dakika saniye. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda Yusuf var. Bu niye A F K'sın?
Merhaba. Görüyor musun oynayışımı?
Arkadaşlar yol yapamazsak çok da şey yapmayın.
Selim.
O kadar iyi değiliz. Ha.
Bak şimdi. Arkadaşlar Selim bir gel, ben gözüküyorum değil mi? God Bridge'de yapacağım.
Evet. Bir de düştü ya. I can't see anything.
Siz gördünüz.
Ya yatak kaplanmaz, boş ver ya, üşendim.
Arkadaşlar yatağı niye kaplamıyoruz? Çünkü biz canavarı özeniyoruz.
<laughs> Ama harbiden ben yatak kaplamaya da üşeniyorum. İstersen sen kapla. Kesin öleceğim var ya. Nereye gidiyor lan bu? Adamın yatağına gidiyorum, adam ortaya gidiyor.
Grup yazışma var ya, bizim grup yazışmaları ortaya çıksa hapse atılacağız.
Kanka ben adamın yatağına gittim bile adam ortaya gitti.
Ben niye herkes eliminated oluyor?
What the heck?
Herkes herkese eliminate ediyor arkadaşlar.
Adamı kestim ama öyle bir garip kestim ki tam. Bra çok kolaydı lan. Takım gitmemiş. Oğlum bu ping ne?
Geliyorum seni kor kordurmak.
Nereye bakıyorsun?
Oha, artık taba basınca canımız mı gözüküyor?
Kanka bende ping değil, bende ping yokmuş ki, adamlarda ping varmış ya. Sal ya, o kadar kill aldım ya. Altın ver, altın ver.
Üç tane.
Üç tane ne işime yarayacak?
Beş, altı. Beş attım lan.
Altı.
Değerimi bil.
Altı lan.
Terbiyesiz.
Bu kadarı da gevşeklik artık.
Aa, ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Ya korktum oğlum.
Ya. <laughs> Arkadaşlar bir yanlışlık oldu. Benden dolayı değil ama.
Arkadaşlar Selim tuvaletini yapacakmış. Ondan bu şeyi açmamı istedi. Yoksa yapamıyorum. <laughs>
Yani ne alaka geri git. Düştü ya, düştü.
Fireball!
Bir de fire, fire bana atıyor fire.
To stop is tapali kula kilali.
Ben de ateş topu aldım. Arkadaşlar tabii ki de her zaman altın topu alın diyecektim. <laughs> Altın elma alın.
Altın topu.
T N T işe yarar mı? Yarayabilir.
Kanka altın topunu nereden bulabilirim?
Kanka tüccar, gezgin, e, kazıkçı.
Tüccar. Uy, Selim sana destek etmem lazım.
Bu ne lan?
Destek ettim.
Adam beni nasıl aşağı attı? İşte yol yaparken önünüze bakmazsanız böyle olur. Bu ne?
Yat aşağı. Ölmedi lan. Sanırım Bu kadar mıydı?
Sanırım öldü.
Geldi mi?
Namis no Cini patali.
Pek geldiğini göremiyorum.
Abi Cini.
Ya sen ne diyorsun ya? Arkadaşlar.
Arkadaşlara çok garip. Kanka şimdi yerli yersiz soru soran biri olduğum için çok garip bir soru soracağım tüm izleyicilerimize. Arkadaşlar Dabbe bir mi iki mi üç mü dört mü beş mi? Hadi bakayım.
Zaten ben kanal şeyinden bakarken aramada hep Dabbe <laughs> vardı.
Which Dabbe do you like?
Dabbe yediye geçmiş.
Evet.
Oha.
Arkadaşlar sizce en iyi Dabbe serisi hangisi? Hadi bakalım.
Hiçbiri.
Kanka benim mahallede tanıdığım çocuk diyor ki Dabbe aç. Açınca diyor ki açınca diyor ki diyor, açınca şey yapıyor, yüzünü kapatıyor jumpscare gelecek diye. Dabbe'nin olayı jumpscare zaten.
Cum sıcarı.
Ben var ya tam bir salam.
Gene mi düştüm? Evet.
He. Ah!
Jum, jum sıçarı. <laughs> Ya.
Na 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 na.
Oğlum o gri değil miydi lan? Aa, sen öldün. Niye rengi bu kadar benziyor? Kanka şu ortadan yol yapsana ya.
Burnum.
Pembeden oraya kadar falan.
Niye düştün bir düşün.
<coughs> Arkadaşlar ne oldu ya? <coughs> Ne oldu ki?
<laughs> Arkadaşlar bir anda oldu ya. Ping'den uçtu seni. <laughs>
Ben burada bu arada ben şeye ekleyeceğim. Şeye ekleyeceğim ne ya? Buna birkaç mod ekleyeceğim. Böyle güzelleştireceğim blokları falan. Çok güzel olacak bak seyret.
Kanka yol nerede?
Kanka orada yol yoktu ki.
<gasps> Hile miyiz o zaman?
Bro, get down.
Güzel.
Ben niye söylemeye alışmışım ya.
Oğlum bir tek benim canım az. Serverda en az can benim ha şu an.
Niye?
Bak. Ah be doldu ya. Artık onu söyleyebiliyoruz maalesef.
Yo.
Hmm, şimdi. Ay,
Ben nasıl yaptım bilmiyorum ama blok koymadan önüne blok koymuşum.
hile misin? Yani.
Evet.
<laughs> Ne?
Ve üstünden <laughs> tekrar yol yaptım.
Tisna misno cini patalik
Hii, beyaz. Ama düz yolda yürüyemiyor.
Potaliena potania.
Oğlum bu pink. <laughs> What the heck?
Kanka adamı otuz blok uç.
Arkadaşlar ben böyle pinkte oynayamam. Arkadaşlar biraz A F K'ydım. Bu ne? Efendim.
Dur oğlum, ping adam yürüyor önümde. Beni de görmüyor.
Bir buçuk stek demir, yirmi bir altın ne?
Ping adam.
Bu arada o harbi pinkten düştüm. Abi serverda çok pink var, oynamanızı önermem. Şaka yapıyorum. <laughs>
Oynamanızı önermem. Günlük server.
Her gün bu serverda.
Ya ping olmasa harbi güzel server. Çok kötü de olabilir.
O yüzden Mushroom daha iyi Bedwars sunucusu.
Mushroom mu?
Ya böyle ping mi olur ya? Ping adam.
Ping adam ne ya?
Harbi adam harbi ping adam he.
Ya da bizim yatak gidiyor. Bizim yatak elden gitti.
Hayırdır yeşil? Hayırdır yeşil? Şey dolduruyor şu an bu hile var.
Arkadaşlar. <laughs> Hayır hayır orada önce e, ikinci şeye girdik de ben açmayı unuttum. Adam geldi oğlum ya.
A S
Adam geldi diyorum. Harbi geldi bak. Ya adam demir set çekiyor, ben kendime düşünmüyorum.
Yo. Ya bu ne oğlum?
Adam gelememiş ki.
Şey yapmışsın sen. Olsun bitsin.
<laughs> Hayır ya, ben onun içine şey yaparsın diye düşündüm. O patlamaz.
Yapak da kurtulalım.
<laughs> Patlamazdan koyarsın diye düşünmüş.
Benim ya ya.
Abi görüyorsunuz ben koydum. Ben koydum ama ya.
Yarın diş doktorum var. Yarın diz ameliyatım var.
E bana ne? Dal şunlara.
Kanka şey çakışmış.
Çok kötü. <laughs>
Yanlış anlamayın arkadaşlar, o çakışma değil. Beyazla pembik. Ben bir an korktum.
Ya niye çakışmış diyorsun?
Ama bak yünlere. Yünler çakışmış.
Arkadaşlar. S- e, diyeceğim şeyi unuttum, boşver. <clears throat> O da ne var?
Kanka. Adamı mahvettim. Cücükledim adamı.
E bana ne? Abi ben mal
Gene mi düştün sen?
demir kılıcım varken demir kılıcı aldım.
Abi chest'e koy.
<laughs> Koydum.
Bir işe yarasın.
Hadi bu kadar yanlış olamaz ya. Alışmışım, hep şey alıyorum. Bu sefer de direkt tıkladım.
Hayır şey yaparsın ya. E, bir tane çapa yapacağına altmış dört tane çapa.
Ve onu da yapmıştım. üç istek çubuk yapmıştım.
Neyse kullanılır bir şey yapmışsın en azından. Kolay değil.
Oo.
Kolay değil.
Adam gitti sanırım arkadaşlar, ben pek anlayamadım.
Öldüm galiba ama.
Sanırım televizyon kırılmış ama.
Dermanı hünerdir. Oğlum ben tamam mı?
Oğlum adam seni nerede patlattı? E sen niye beyaz?
Ben patlattım Selim.
Ha. Aa, şimdi gördüm. Bu adam ne yapacaksın biliyor musun?
Helal.
Şunu alıyorsun. Abi adamda büyülü şey varmış.
Lan kırmızı kule dikmiş.
Atladığım gibi beni aşağı attı.
Ne varmış? Lan sen ona mı öldün? Ben öldürmüşüm onu.
Teyirce mi? Kanka ben bu adamı öldürürüm. Arkadaşlar bu adam yarım saattir benim takımıma girip ben şey yapmaya çalışıyordu. Ben bu adamı var ya patlatıp almazsam adam değilim.
Kolaydı.
Patlatıp iyi gerçi.
İntikamını aldım ha.
Direkt yatağını yok etmem gerekiyor.
İntikamını aldım diyorum. <laughs> Yatağı yok etmem gerek.
Bana ne? Çok konuşmayacaksın kardeşim sen. Sen susacaksın. Koş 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 koş. Patlatayım mı seni? Ya orada uçmaya çalıştım. Uçtum da. Ama adamın kafasına düştüğüm için. Geçmiş olsun olabilir miyim? A- alabilir miyim? Geliyorum sanırım.
Beyazın son adamı ha.
Abi düşüyordum ben. Niye öyle bir şey yaptım ki? Aa, trafik lambası şeklinde yapmışlar lan. Geliyorum.
Hadi tut lan. Yes!
Beyazık aldın mı ki sen? Almış.
Ha, düşürdüm. Aqua yok değil mi? Yatağı patlak. Aynen. Çok etme açıl.
Yatak gitti.
Lan! Ben, biri bana ateş etti. Aqua'ya gel.
Ben attım, ben attım.
Tamam Aqua'ya gel.
Da bizim yatak gitti yani, onu söyleyeyim. Yani açıkçası bizim yatak gitti.
Ben niye böyle mal?
Sanırım bizim yatağımız gitti ama ben pek anlayamadım.
O arkadaşlar bir yatak patlama sesi geldi ama. Anlayabildin mi sen Selim?
Yok ya, sanırım yatağımız gitmiş olabilir ama ben pek anlayamadım.
Ah be. Neyse olsun olsun. Sağlık olsun. Aqua'ya geleceğim mi?
<laughs> Oğlum ben şey aldım. Ateş yükü aldım.
Oğlum korktum senmişsin.
<laughs> Ya.
Kanka ya diz ameliyatım var.
Dur, öyle bir duruyorum ki şu an. Mouse'u çok zor tutuyorum.
Öldürürüm seni bana yanlışlıkla ateş topu atar.
Kanka yanlışlıkla elim çarptı, dört tane top attım. İki tane var.
Oha o yanlışlık var ya.
Adam mı geldi? Mal.
Gelemedi.
Evet, gelememiş. Ama artık geldi.
O da düştü.
Sen mi öldün lan?
Ya. Aha, öldürdü beni terbiyesiz hileci.
Ölmüş gibi duruyor ama.
Aşağıya düşürdüm. Aşağıya düşürdüm. Geri ışınlandı oğlum, o ne?
Kolaydı. <laughs> Aldım kanka. Sen bana salsana ya. Sen bana salmasana ya.
Selim bir şey diyeyim mi?
Ha. Kanka dur. Vs atıyorum. Ya düşeceğim. Yes. İkisini de aldım. Abi çok iyi oynuyorum. Dur bir ya. Şurada bir şey yapıyoruz.
Ne oldu?
İki adamı da kestim şu an. Çok iyiyim. Biliyorum.
İğrençsin o zaman.
Büyülü kılıç yapayım da ben bunları alırım. Sanırım. Ama ateş topu harbi çok iş yaptı ya. Helal olsun.
Gel partiye.
Yo. Yo deyip geldim. Çünkü şşş. Mesela aldım. Ne alabilirim ki? Bayağı altınım var. Aha, su kovası. Of! Abi. Yürüyün gidin. Şu an full geliyorlar ya. Abi T N T alacağım ben. Uçarak falan giderim. Yes! Abi. Şaka gibi. Abi ama bu ne ya? Adamların ya. Evet arkadaşlar, Bedwars'ın Bedwars videosunun sonuna geldik. Görüşürüz. Allah. Yani görüşürüz arkadaşlar, öptüm, bay bay.
Bay bay.